En büyük on ekonomisi arasına girmeye hazırlanmaktadır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan kaptanlığındaki ekonomi yönetiminin bugün elimize geçen fırsatı heba etmeyeceğini biliyor ve inanıyoruz. Allah'ın izniyle hem vatandaşlarımızı enflasyona ezdirmeyecek hem de bizi ekonomik hedeflerimizden uzaklaştırmayacak bir yöntemle bu işin içinden çıkacağız. Eskiler sabırla koruk helva olur derler. Yeni ekonomi modelimiz ile biz de milletimizle birlikte sabredecek, azmedecek, mücadele edecek ve mutlaka sonuca ulaşacağız. Bu kapsamda üretime ve ihracata dayalı ekonomi modelimizin meyvelerini de bir bir alıyoruz. Haziran ayında ihracatımız geçtiğimiz yılın aynı ayına göre yüzde on sekiz buçuk artışla yirmi üç nokta dört milyar dolar olmuştur. Bu rakam tüm zamanların en yüksek aylık ihracat rakamıdır. O E C D'nin yayınladığı Küresel Kalkınma Hakkında Perspektifler raporunda ele alınan dört farklı iki bin otuz senaryosundan birine göre Türkiye sekiz ülke ile birlikte iki bin otuzda yüksek gelirli ülkeler arasında olacaktır. Fitch'in küresel lojistik analizine göre de Türkiye tedarik zincirinin yeni merkez üssü olma yolunda hızla ilerlemektedir. Tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi sürecinde hükümetimiz sosyal devlet, devlet anlayışı ile vatandaşlarımızın yanında oldu. Sosyal koruma kalkanı ile verilen destekler Türkiye genelinde her vatandaşımıza ulaştı. Dün vatandaşının ayağına ambulans gö- gönderemeyen, deprem olduğunda olay yerine gidemeyen ülkeden bugünlere gelmek elbette işte kolay olmadı. Halkımız lehine ne yaptıysak karşımızda C H P'yi, FETÖ'yü ve P K K terör örgütlerini gördük. Değerli basın mensupları, bugün dünden daha iyi bir seviyedeyiz ama inşallah yarın da bugünden daha iyi bir seviyede olacağız. Artık ekonomisi ve nüfusu ile büyüyen, gün geçtikçe güçlenen bir Türkiye var. Yakın zamanda dünyanın önde gelen iki yüz markası ile yapılan araştırmada tedarik için Türkiye'yi tercih eden şirketlerin oranının yüzde dörtten yüzde dokuza yükseldiğini görmekteyiz. Avrupa Birliği merkezli şirketlerde ise bu oran yüzde on dörtten yüzde otuzlara kadar çıkmıştır. Avrupa'nın lojistik dağıtım merkezi olma yolunda hızla ilerliyor. Dünyayı iyi okuyan liyakatli bir kadroyla Türkiye bugün Avrupa'nın üretim merkezi konumundadır. Öyle ki iki bin yirmi bir yılında A B'ye ihracatımız yüzde otuz üç artırılırken A B pazarında da dış ticaret fazlası veren bir ülke konumuna geldik.
Bugün karşımıza çıkan ihracat rakamları tabloyu özetlemeye yetse de vatandaşımız yollarda yüklü tır ve kamyonların yoğunluğunu, limanlarda yığılı konteynerları, üç dakikada bir inen kalkan uçakları, yollardaki arabaları görüyor. Bütün bunlar bir tabloda ele alındığında ekonominin bozuk olduğu iddiaları yalanlamakla birlikte malum muhalefetin hep özlem duyduğu geçmişini de bir nebze olsun hatırlatmıyor değil. Evet, dünya genelinde yaşanan bir sıkıntı olduğu gibi ülkemizde de bir takım sıkıntıların olduğunu görmezden gelemeyiz. Değiştiriyor. Bu tür değişimlerde elbette sıkıntılar yaşanacaktır. Ancak bunu iktidarı kendi vatandaşına karşı sopa, içerideki teröristlere karşı da özgürlük fırsat aracı olarak kullanmayı amaçladıklarını her fırsatta dile getiren C H P masa ve masa altındaki ortakları değil, yirmi yıllık tecrübesiyle ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine çıkaran AK Parti ve Cumhur İttifakı çözecektir. Nasıl ki kırk yıldır bu millete kan kusturan, ocakları söndüren, gencecik evlatlarımızı şehit eden terör örgütünü bitirmişsek Allah'ın izniyle de, Allah'ın izniyle de bunu da atlatacağız. Türkiye'de organize sanayi bölge sayısı iki bin iki yılında yüz doksan iki iken iki bin yirmi iki yılında üç yüz altmış sekiz olmuştur. Organize sanayilerdeki fabrika sayısı iki bin ikide on iki bin, iki bin yirmi ikide yetmiş bir bin olmuştur. Yine organize sanayide çalışan personel sayısı iki bin ikide dört yüz bin, iki bin yirmi ikide iki milyon üç yüz elli bin olmuştur. iki bin ikide bütçe yüz on beş nokta yedi milyar T L iken bütçeden faize giden elli iki nokta elli iki milyar T L, faize giden pay yüzde kırk beşti. iki bin yirmi birde bütçe bir nokta altı trilyon T L, bütçeden faize giden rakam yüz seksen milyar T L. Faize giden pay ise yüzde on birdir. Bugün bu rakamları beğenmeyip geçmişin özlemini çeken, I M F kapılarında emir alan, otellerde gizli gizli buluşup faizle para ve talimat alma hayali kuran siyasiler, siyasetle birlikte devlete para, para satıp sömüren tefeci kuruluş ve holdingler de yastadır. Basın mensupları, her fırsatta dile getirdiğimiz enflasyon rakamlarının ücretli çalışan vatandaşlarımızı ezmemesi için gerekli tedbirler alıp asgari ücreti yılbaşında yüzde elli artırmıştır. Cuma günü asgari ücret Cumhurbaşkanımızın yüzde otuzluk artış müjdesiyle beş bin beş yüz T L'ye ulaştı. Bununla iki bin yirmi birde iki bin sekiz yüz yirmi beş T L olan asgari ücrette iki bin yirmi iki yılında toplam yüzde doksan dört nokta altılık bir artış gerçekleşmiş oldu. Vatandaşımız enflasyonu ezdirmeyerek çalışanların yüzünü güldüren ara ara artış milletimize, ara artış milletimize hayırlı olsun. Burada yapılan zam ara artıştır. beş ay sonra yeni bir artış daha yapılacak ve hiçbir vatandaşımız mağdur edilmeyecektir. Günü yaptığı açıklama dar gelirli enflasyonu ezdirmeyecek sözünün gereğinin yerine getirilmiş halidir. yirmi yıldır olduğu gibi bugün de yarın da çalışanlarımızı, emekçilerimizi enflasyonu ezdirmeme irademizin arkasındayız.
Bütün bunlarla birlikte elli yıldır tartışılan asgari ücret vergi dışı olsun talebi bu senenin başında AK Parti iktidarımızın devrim mahiyetinde kararla gerçekleştirilmiş oldu. Değerli basın mensupları, asgari ücretin vergi dışı kalmasından bugüne altı ay geçti. Asgari ücretin vergi dışı bırakılması üzerine bu sürdürülemez. Devlet büyük bir gelir kaynağından feragat ediyor diyenler Cumhurbaşkanımızın Cuma günkü asgari ücret açıklaması ile bir tokat daha yediler. Asgari ücret artırılırken vergi dışı bırakılma uygulamasının süreci de açıkça belirtildi. Birilerinin iddialarının aksine devlet dar gelirlileri rahatlatırken vergi gelirlerini de başka kalemlerden oluşturmak üzere yaptığı planlamayı sürdürdü. Şimdi bizim yapmamız gereken asgari ücrete gelen zammın şu C H P zihniyetlerinin oluşturmak istedikleri güvensizlik ortamı ile yeniden eriyip gitmesini önlemektir. Elhamdülillah AK Parti'nin kadroları adeta yalan üretim merkezine dönüşen C H P ve ortaklarının yatsıya kadar bile sürmeyen yalanlarını ortaya çıkartma konusunda ehil bir duruma gelmiştir. Mensupları, asgari ücret beş bin beş yüz T L olurken en düşük emekli maaşı da iki bin beş yüz T L'den üç bin beş yüz T L'ye çıkarılmıştır. Bununla birlikte bin yüz T L'lik bayram ikramiyesi de emekli maaşıyla birlikte bayramdan önce emeklilerimizin hesaplarına yatırılacaktır. Bugün dünden daha iyi bir seviyedeyiz. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek yola çıkan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu sözünün gereğini yerine getirerek emekli maaşlarını ve bayram ikramiyelerini bayram öncesi ödeyecektir. Unutmayın, bu ülke size bayramdan önce maaş ödemeyeceğim. Çünkü benden alacağınız maaşlarla gidip kurban keseceksiniz. Maaşlarınızı bayramdan sonra vereceğim diyen C H P'li bakanlar görmüştür. Öncelikle şöyle söyleyeyim, tabii e, geçtiğimiz, yani biz öncelikle e, Afjet'in daha önceki yönetimi Yusuf Bey'e Afyonkarahisar'a vermiş olduğu emeklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Tabii bu e, Afjet yönetiminin ve ilgili oradaki e, pay sahipleri, hisse sahiplerinin vermiş olduğu bir karar. E, ama tabii geçtiğimiz e, yıl içerisinde işte e, biliyorsunuz ısınma sıkıntımız yaşandı. Bu e, hem daha önceki işte e, pandemi döneminde e, belki suların kullanmamasından, belki doğal işte e, depremdir vesaire bundan etkilenen kaynaklardan olabilir. Bu teknik kısımlarında e, açıkçası çok e, bilgi sahibi değilim. Bu anlamda geçtiğimiz e, arkadaşlar yönetimde hepsine de e, biz e, yani AK Parti olarak teşekkür ediyoruz. E, onların emekleri Afyonkarahisar'da çoktur. Yine İsmail Bey'le de e, geçtiğimiz hafta Sayın Veysel Bakanımıza gittiğimizde e, işin erbabı, daha önce Afyonkarahisar'da e, kendisi tüm sahalarda çalışmalar yapılmış. Biliyorsunuz zaten Afyon e, termal anlamında örnek bir. Yani tüm e, jeoloji mühendislerinin e, işte tezlerini hazırladığı, çalışmalarını yaptığı biri. Bu anlamda Afyonkarahisar hakim olduğunu ve e, bununla ilgili çözüm önerilerinin inşallah e, Yeni kuyular mı olur, farklı şeyler mi olur? Bununla ilgili bir planlarının, bir çalışması olduğunu e, duyduk. İnşallah önümüzdeki yıl temennimiz e, Afyonkarahisar'da yine e, Gazlıgöl'de ve çevresinde Sandık'ta çok fazla ısınma sorunu olmadı ama diğer yerlerde ısınma sorunu yaşamadan bu yılı atlatmak. Çünkü e, soğuğun telafisi yok. Yani sıcak bir şekilde gölgede kalıyor, soğuğun telafisi olmuyor. İnşallah bu manada biz de elimizden gelen desteği vereceğiz. Diğer genç sporla alakalı konu da artık bir rotasyona e, tabilermiş. E, Genç Spor İl Müdürümüz. E, bu manada e, kendisinden biz ziyadesiyle Afyonkarahisar olarak hareketli genç bir abimizdi, bir müdürümüz de öyle diyelim. E, kendisine emeklerinden teşekkür ediyoruz. E, Samsun'dan gelecek il müdürümüzü tanımıyoruz. E, ona da şimdi hayırlı olsun diliyoruz. Tabii bu e, rotasyona tabi olanlar veya kendileri işte e, herhangi bir talep olup işte belki memleketine yakın olmak, belki farklı sebeplerden dolayı tayin isteyenler olacaktır. E, onunla ilgili de artık hem e, sayın işte bakanlarımız, valiliğimiz bir ortak çalışma yürütecekler inşallah. Tabii o şöyle, yani o Milli Eğitim Bakanlığı'nın sistemi tabii biraz daha farklı ama neticede hani belki şu oluyor, işte siyasiler müdahale ediyor. Biz e, ya bakanlıkların en son gittiği siz gibi gazeteden biz de onu öğreniyoruz. Yani Feyzullah Müdürümüzün gittiği, diğerleri. Ya bununla ilgili tabii ki dediğiniz gibi on on bir yıl olmuş bakanlık bunu bir rotasyon tabi tutar mı, değiştirir mi? O da Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir tutumu tabii. Ee, hani özel biliyorsunuz e, memuriyet belki çok detaylı bilmem ama yani işinden dolayı veya işte e, bazı rahatsızlıklarla durması gerekiyor. O artık bakanlıkla alakalı bir durum. E, ama yani hep tüm bakanlıklarımız rotasyona genelde müdürlerimizi dahil ediyorlar.